Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün bu bölümümüzde arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Arkadaşlarımızı tanıyacağız. Onların güzel dünyalarına misafir olacağız. Oyun oynayacağız ve her bölümde bizlerle olan Dünya da burada. Ona da bir merhaba diyelim. Merhaba Dünya. Evet, arkadaşlarımız hazır. Telefon bağlantılarımız olacak. Yine çok keyifli, renkli bir bölümle karşınızdayız. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni misafirlerimiz var. Bakıyoruz bugün kimler bizlerle? Rümeysa, Mehmet Emin, Asya, Almila Ada ve Hasan Ali. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok iyi görünüyorsunuz. Sohbet için heyecanlı mısınız? Birazcık heyecanlısınız. Hiç heyecanlanmayın, biz bize sohbet edeceğiz. Arkadaşımız Rümeysa'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Rümeysa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Rümeysa'cığım, seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Beş buçuk yaşındasın. Rümeysa, neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Resim yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Oyun oynamayı seviyorum.
Resimde neler çiziyorsun, neler çizmeyi seviyorsun?
Annemle babamla.
Annene babanı çiziyorsun. Hangi renklere boyuyorsun?
Pembe ve
Saçları ne renk yapıyorsun?
kahverengi.
Kahverengiye boyuyorsun. Ne güzel. Peki Rümeysa, annene yardım eder misin evde?
Ederim.
Nasıl yardım edersin?
Yemek yapmaya yardım ederim. Odamı toplarım.
Ne kadar güzel. Peki beraber yaptığınız bir yemek var mı anneanne? Hangi yemeği beraber yapıyorsunuz?
Brokoli havuç.
Brokoli ve havuç salatası. Güzel bir salata oluyor. Sağlıklı da bir salata. Beraber mi yapıyorsunuz anneanne? Çok güzel. Okulda neler yapıyorsun Rümeysa?
Etkinlik yapıyorum, oyun oynuyorum.
En çok sevdiğin etkinlik nedir?
Şey,
Var mı? Şu etkinliği çok seviyorum dediğin bir etkinlik.
bütün etkinlikleri.
Bütün etkinlikleri seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki Rümeysa, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Dünya dedi ki Rümeysa Nas suresini çok güzel okuyor. Okumak ister misin? Besmele çekip başlayabilirsin.
Kul euzu birabbin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Sadakallahül azim. Çok güzel okudun Nas suresini. Gitme. Bir şey daha öğrenmek istiyorum Rümeysa'cığım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen olmak istiyorsun. Rümeysa'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, arkadaşlarımızla sohbetimize devam ediyoruz. İkinci arkadaşımız Mehmet Emin'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Mehmet Emin, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Dünya beş sayısını görebilir miyiz? Evet, tam beş yaşında Mehmet Emin. Mehmet Emin, sen neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Dışarı çıkmakla.
Evet. Dışarı çıkmayı seviyorsun. Parka gitmeyi seviyor musun?
Evet.
Parkta olan üç tane şey sayar mısın bize? Neler var parkta? Ama üç tane olsun. Kaydırak, salıncak, üçüncüsü.
Salın, salıncak. Tırmanma duvarı.
Evet, üç tane oldu. Mehmet Emin parka da gitmeyi seviyor. Sallanmayı da seviyorsun. Evde babana yardım eder misin?
Evet.
Nasıl yardım edersin?
Bir şeyleri tamir etmesi için.
Tamir ederken babana yardımcı oluyorsun. Çok güzel bir davranış. Bunun için alkışlıyoruz seni. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okuyacaksın?
Bu İhlas.
İhlas. Besmele çekip başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Sadakallahül azim. Çok güzel okudun.
Azim.
Peki alkışlıyoruz. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Mehmet Emin'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Hira, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Hiracığım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizlerle sohbet edince daha mutlu oluyoruz. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Altı.
altı yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun Hira?
Boyama yapmayı.
Boyama yapmayı seviyorsun. Peki çok sevdiğin üç tane renk var mı?
İşte renk pembe, mor, sarı.
Evet. Çok güzel renkler. Peki bugün ne okuyacaksın Hira?
Ey büyük Allah'ım.
Başlayabilirsin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey büyük Allah'ım, dağı taşı, kurdu kuşu yaratan sensin. Gönlümüzü güzellikle süslersin. İçimizdeki sevgi hiç bitmesin. Huzur, bereket bizden uzağa gitmesin. Bu savaşlar son bulsun. Ordumuzu, yurdumuzu, milletimizi, polisimizi her yerde ve her zaman koru ya Rabbi. Yüzümüzden nur, ülkemizden huzur eksilmesin. Bayrağımız inmesin, ezanımız dinmesin. Biz Kur'an okumayı çok sevdik. Senin kelamın en güzel şekilde okumayı ve yaşamayı nasip etsin. Gelse Peygamber Efendimiz rüyamıza, öpsün yanaklarımızdan, okşasın saçlarımıza, amin desin tüm melekler duamıza, açalım ellerimizi El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin.
Amin. Ne kadar güzel bir duaydı. Sonunda da Fatiha suresiyle bağladın. Çok öpüyoruz seni. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Asya'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Asya'cığım, dünya parmaklarını aç da çak yapmak istersen. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Asya?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Artı.
Dünya altı sayısını görebilir miyiz? Evet, Asya tam altı yaşında. Asya, neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Oyun oynamayı, parka çıkmayı, resim yapmayı.
Seviyorsun.
Hı.
Çok sevdiğin üç tane renk nedir Asya?
Evet. Kırmızı, bütün renkleri seviyorum.
Bütün renkleri seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki Asya, annene yardım eder misin?
Evet.
Nasıl yardım edersin?
Çamaşır atmaya yardım edeyim, yemek yapmaya yardım edeyim.
Evet.
Çamaşır katlamasına yardım edeyim.
Çok güzel. Böyle güzelce yardım ediyorsun annene. Peki Asya'cığım, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Eyem Teyayı.
Besmele çekip başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Eyem keyfe fe'ale rabbuk hesabi fi eyem yec'al keyde fi tatlin ve asele aleyhim yan ebabi tabi cayetin min siccin fecealehum keasfin Mekul.
Sadakallahül azim. Güzelce okudun. Peki Asya'cığım, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor. Ne yapıyor doktorlar?
Hastayı iyileştiriyor.
Evet, sen de büyüyünce doktor olmak istiyorsun. Asya'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Almila Ada'yı alkışlarla çağırıyoruz. Dünya parmaklarını da açtı ve Almila da geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
beş yaşındasın. Buçuğu da vardı. Dünya bize bir beş sayısını gösterebilir mi? Evet, tam beş yaşındasın. Almila Ada, sen neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Ee, tablet oynamakla
Oyun oynamayı seviyorsun. Arkadaşlarınla oyun oynar mısın?
oynarım.
En çok sevdiğin oyun ne arkadaşlarınla oynarken? Saklambaç oynar mısınız arkadaşlarınla?
Kafam karıştı bu soru için.
Tamam. Senin çok sevdiğin üç tane renk var mı?
Lila,
Evet.
açık sarı,
Açık sarı. Bir tane daha duyalım.
açık mavi,
Açık mavi. Gökyüzü ne renk Almila?
mavi,
Mavi renkte. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
yemek duasını.
Başlayabilirsin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lezi et amena ve sekana ve cealna minel müslümin. Yemeğimi yedim elhamdülillah. Ne güzel nimetler verir Allah. Rabbimize şükürler olsun, soframız bereketle dolsun. Allahümme zid ve la tengus lillahi Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Sadakallahül azim. Çok güzel okudun Fatiha suresini. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ressam
Ressam olmak istiyorsun. Ne yapıyor ressamlar?
resim yapıyor.
Resim yapıyorlar. Almila da ressam olmak istiyor. Almila adayı alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Hatice Kübra, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş buldum.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bizi nereden arıyorsun?
Altı yaşındayım. Sizi Kayseri'den arıyorum.
Kayseri'ye sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki neler yapmayı seviyorsun?
Çiçek toplamayı.
Evet. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın?
Esma-ül Hüsna.
Başlayabilirsin.
Uyudum uyandım elhamdülillah. Gecemi gündüze çeviren Allah. Her yerde her şeyde görürüz adını. Haydi şimdi sayalım esmalarını. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Gahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Gabid, El-Basit, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Ad, Celle Celaluhu.
Alkışlıyoruz. Çok güzel saydın. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Hasan Ali'yi alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Evet, koşarak geldi Hasan Ali. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Evet. Beş.
beş, beş sayısını da gösteriyor bize dünya şu anda. Hasan Ali tam beş yaşında. Hasan Ali, neler yapmayı seviyorsun?
Oyun oynamayı, parka çıkmayı.
Evet. Parka gitmeyi seviyorsun. Yürüyüş mü yapıyorsun? Parkta oyun mu oynuyorsun?
Oyun oynamayı seviyorum.
Parkta en çok ne yapıyorsun? Salıncağa mı biniyorsun? Kaydıraktan mı kayıyorsun?
Ben çok salıncağa biniyorum.
En çok salıncağı seviyorsun o zaman. Parkta çiçekler var mı?
Var.
Başka neler var parkta?
Kaydıraklar var, tahterevalli var.
Hı hı.
Oyuncaklar var, kum havuzu var.
Kum havuzu var. Çok güzel.
Başka da bir şey bilmiyorum.
Ağaçlar var mı?
Var.
Çok mu var, az mı?
Çok ya da az, her parktaki farklı.
Her park farklı farklı. Peki ağaçlar ne renk Hasan Ali?
Yeşil ve kahverengi.
Yeşil ve kahverengi. Çok güzel. Okulda neler yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz, ödev yapıyoruz, ders yapıyoruz.
Çok güzel. Okulda da böyle geçiyor zaman. Peki çok sevdiğin bir ders var mı?
Ee, Kur'an dersi.
Kur'an dersini çok seviyorsun. Hasan Ali, bugün bize ne okuyacaksın?
Peygamberimize selavat.
Salavat getireceksin.
Burası neydi?
Başlayabilirsin. Allah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedi immi bir ümmiyü ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Alkışlıyoruz. Çok güzel salavat okudun. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen olmak istiyorsun. Hasan Ali'ye teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz.
Evet, arkadaşlarımızla sohbeti tamamladık. Hiçbir yere ayrılmayın. Programımızın bu bölümünde sizlerle birlikte bir sevimli dostumuzu bilmeye çalışacağız. Hep beraber izliyoruz.
Ben kimim bilin bakalım. Üç harflidir ismim. Kulaklarım yelpaze gibi. Pat pat ses duyarsanız işte o da benim ayak sesim. Ailem ve arkadaşlarımla bir arada yaşarım. Benim için çok kıymetlidir. Hem yavru hem yaşlıları. Bakmayın büyüklüğüne, minicik olsalar da ansızın vıcık vıcırdayan arılardan çok korkarım. Karnım biraz zor doyar. Çünkü oldukça kocamanım. Yaklaşık dört yüz kiloluk besine vardır ihtiyacım.
Evet, sevimli dostumuz ne olabilir Rümeysa'cığım?
Fil.
Fil dedi. Mehmet Emin ne olabilir sevimli dostumuz?
Eş. Köpek.
Evet, ne olabilir Ada?
Fil, fil, fil.
Fil dedi. Ne olabilir?
Fil.
Fil mi? Hasan Ali?
Fil.
O zaman bakalım şimdi sevimli dostumuz neymiş?
Ben kimim bilin bakalım. Ben bir filim.
Sevimli dostumuz neymiş? Evet, sizin de tahminleriniz doğru çıktı. Arkadaşlarımızla bildik sevimli dostumuzu. Hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, eşleştirme oyunumuzla karşınızdayız. Oyun köşemdeyim. Arkadaşlarımıza oyunumuzu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada renkli balonlarımız var. Balonların üzerinde sayılar var. Benim elimde gördüğünüz renk ne renk? Pembe. Pembe balonumdaki sayı kaç? sekiz. Hazır mısınız saymak için? Ben takmak için hazırım. Evet, başlıyoruz o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böylece ilk balonumuzu sayısı ve rengiyle eşleştirmiş olduk. Arkadaşımız Rümeysa ile devam ediyoruz. Rümeysa'yı alkışlarla çağırıyoruz. Rümeysa'cığım, güneş ne renk? Sarı renkteki balonumuzun üzerinde sayı kaç? beş. beş tane sarı halkayı alır mısın?
Evet, takalım ve sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Rümeysa'yı alkışlarla yerine alıyoruz. Mehmet Emin'le devam ediyoruz. Mehmet Emin'cim, kırmızı renkte elma var mı? Var. Kırmızı renkteki balonumuzun üzerinde sayı kaç? İki. İki tane kırmızı halka alır mısın? Evet, takıyoruz ve sayıyoruz. Bir, iki. Mehmet Emin'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Asya ile devam ediyoruz. Asya, gökyüzü ne renk? Mavi balonumuzdaki sayımız kaç? yedi. Bakıyoruz mavi halkamız burada bir tane var. Bize yedi tane lazım değil mi? Bak bakalım dünyanın yine mavi halkalar var mı? Var. Hepsini alalım. Tam yedi tane olacak. Takmaya ve saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir tane fazla onu bırakabilirsin yere. Asya'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Almila adayla devam ediyoruz. Almila, çimenler ne renk olur? Yeşil. Yeşil balonumuzdaki sayımız kaç? üç. üç tane yeşil halkayı alalım. Takıyoruz. bir, iki, üç. Almila adayı da alkışlarla yerine alıyoruz. Hasan Ali ile devam ediyoruz. Hasan Ali, mor balonumuzun üzerindeki sayımız kaç? altı. altı tane mor halka bulmamız gerekiyor. Nerede var? Dünyanın parmaklarında. Hadi takalım. Siz de sayın beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hasan Ali'yi de alkışlarla yerine alıyoruz. Şimdi soruyoruz sizlere. Sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu? Çok güzel oynadınız. Kısa sürede eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi veda zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da keyifli bir bölümün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları tanımak çok keyifliydi. Arkadaşlarımızla hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Rümeysa'yı alkışlarla çağırıyorum. Rümeysa'cığım, balonunu alabilirsin. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Ve Mehmet Emin'i alkışlarla çağırıyorum. Balonunu alabilirsin dünyadan. Evet, gel böyle Mehmet Emin. Seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Ve Asya'yı alkışlarla çağırıyorum. Mehmet Emin gel böyle. Asya, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de böyle gel. Ve Almila Aday'ı çağırıyorum.
Gel böyle Almila Ada, seni tanıdığımız için de Hasan Ali'yi çağırıyorum. Hasan Ali, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Gel böyle hep beraber ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edeceğiz. Almila'cığım sen de gel. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.